Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Sen Çal Kapımı videosuyla yine sizlerleyiz. Sizler için Sen Çal Kapımı setinden gelen yepyeni kamera arkası görüntüleri takdim ediyoruz. Ee, bölüm sonunun e, denizde bittiğini düşünürsek otuz beşinci bölüm başlangıcı da denizde başlayacak. Bakalım neler olacak. Tabii ki herkes otuz beşinci bölümü büyük bir sabırsızlıkla bekliyor. Biraz sonra ise fragmanımız gelecek arkadaşlar. Herkes gözde kulakta olsun. Çünkü bizleri bomba gibi bir fragman bekliyor. Şimdilik ise sizleri videomuzu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Çünkü kamera arkası görüntüler çok eğlenceli. Bir sonraki Sen Çal Kapımı videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.